Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Gamepass oluşturmayı öğreteceğim. İlk önce şuradaki daha fazlaya tıklıyoruz. Sonra buradan gelip oluştura tıklıyoruz. Tıklayalım. Hemen şöyle tıklayalım. Tıklandı. Hemen oraya. Gördüğünüz gibi sonra şuraya tıklıyoruz. Hemen tıklayalım. Sonra burada Create Session'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şuraya tıklıyorsunuz. Public. Öyle. Bu arada sesim kötü gelebilir, hastayım. Sonra buraya geliyorsunuz. Sonra şu 300'ye basıyorsunuz. Lan lan. Sonra buradan gelip Passes yazan yere tıklıyorsunuz. Burada PES yapacağız şimdi sizlerle birlikte. Tıklıyorsunuz. Ben resim koymayacağım. Yok lan, dur göstermeyi unuttum. Passes'a tıkladığınızda buraya atıyor. Şuraya tıklıyorsunuz. Siz buradan şuraya tıklayıp fotoğraf koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. Buraya ne istediğiniz işte. Ben 2 Robux'luk bir şey yapacağım çünkü bayağı Robux var, 1 milyona kadar. Yani kaçtan bilmiyorum. Birden 1 milyona kadar yaptım yani. Hello yazıyorsunuz. Sonra şu iki kısma da bir şeyler yazıyorsunuz. Sonra şu Create Pass'a tıklıyorsunuz. Sonra sizi atıyor arkadaşlar. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Daha önemli yerler var. Sonra 2 Robux'a tıklıyorsunuz. Sonra aynı yere geliyoruz. Şuradaki 300G'ye tıklıyorsunuz. Geldik. 300G'ye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şu Sales'a tıklıyorsunuz. Sonra buradan Item for Sale'ı açıyorsunuz. Sonra buraya kaç Robux olacağını yazıyorsunuz. Ben 2 Robux yazacağım.
Sonra tek kalan şey test etmek. Sonra Please Donate'e giriyoruz. Lan Brookhaven'a girmişim. Yanlış. Brookhaven'a girmeyeceğiz. Please Donate'e gireceğiz. Arkadaşlar, ben Please Donate'e girip geliyorum. İşte böyle Please Donate'e giriyorsunuz arkadaşlar. Stand satın alıyorsunuz. Ben şu an 155 Robux aldım. Bakın ve buraya 2 Robux geldi. Böylelikle videomuzun sonuna geliyoruz. Bu tarz videolar, shorts değil videolar atmamı istiyorsanız abone olun ve like atın. Görüşürüz. Bay bay. Lan kaydı kapatmamışım.